Wow!
Oy.
Bera, yeni oyuncağın nasıl? Beğendin mi? Bera, yeni oyuncağın güzel mi? Beğendin mi yeni oyuncağını? <laughs> Evet.
Baba.
Babamız açıyor yeni oyuncağımızı. Bera kocaman. <laughs> Bera seni taşır mı o? Uuu, düşeceksin. <laughs> Ha, böyle bineceksin.
Baba.
<laughs> Bera hadi bebeğini getir. Bebeğini sürelim hadi. Koş bebeğini getir çabuk. Getir getir bebeğini. Evet koy koy bebeğini. Ama oraya değil bebeğimiz. Hayır, bunun içine. Şunun içine. Bebeği bunun içine koyacağız.
Anne beni.
Oraya binemez ki ama bebek. Bunun içine koyacağız bebeği. Heh, evet koy. Şimdi sürelim bebeğini. Hmm.
Anne beni.
Anneciğim ama oraya binemez ki bebek. Ama bebek oraya binemez ki. Sen bin. Bin hadi bin. Sen bin, seni sürelim. Evet. Kucağına bebeğini de al. Bebeğini de al kucağına. Uuu. Ay.
Anne.
Ne oldu? Ne oldu?
Anne beni.
Uuu. <laughs> Beğendin mi yeni oyuncağını? Bera ne yapalım biliyor musun? Bunun içine top dolduralım. Toplarını dolduralım bunun içine. Olur mu? Ama düşme, düşme. Düşme sakın. Heh, otur öyle, evet. Güzel mi yeni oyuncağın?
Anne.
Süreyim mi seni? Seni süreyim mi? Neden?
Babamı.
Baba, baba mı sürsün? Tamam, babanı çağıralım, tamam mı?
Baba.
Çağır babanı.
Baba.
Beğendin mi oyuncağını? Kapatalım. Uf. <laughs> Bera.
Mama. Bir
Oo, çok güzel kamyonun Bera. Kamyonun çok güzel.
Ama yavaş düşme. Otur, otur. Ben süreyim mi seni?
Anne bunu.
Baban mı sürsün? Tamam, babanı çağır.
Baba.
Tamam, babana gidebiliriz şöyle. Oo. <laughs> Tamam, ben sürmeyeyim, tamam. Aa, çıktı ama çıkardın. Ama çıkardın. Hadi takalım. Hadi getir de takalım onu. Koy oraya, koy. Evet, öyle koy. Hı. Hadi gönder bana, gönder bana oyuncağını. Ama öyle düşüyorsun. Hayır, diğer türlü oturacaksın. Öyle düşersin ama. Ama öyle düşersin. <laughs> Düştün. Uh. <laughs> Düştün anne. Otur şimdi. Heh, evet, popişini o tarafa koyacaksın. İteyim mi seni? Seni iteyim mi? Oo. Seni iteyim mi anneciğim? Oo. Oo. <laughs>